Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban.
Başımızın tacı, hayat çınarlarımız, annelerimiz, babalarımız, teyzelerimiz, amcalarımız, hülasa çok kıymetli büyüklerimiz. Hepinizi muhabbetle selamlıyor. Böyle bir güzel etkinlikte bir araya gelmekten duyduğum mutluluğu belirtmek istiyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Her insan için değişik mana ifade eden yaşlılık, aslında ben yaşlılık demeye de dilim varmıyor. Burada tecrübe abidelerinin olduğunu düşünüyorum. Yaşlarımız dün ile bugün arasında köprü kuran, kültürümüzü ve değerlerimizi yarına taşımamızı sağlayan en değerli varlıklarımız. Bugün de bu hizmetlerimize bir yenisini eklemek, büyüklerimize yönelik tasarladığımız ileri yaş atölyemizin açılışını yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak ileri yaşlı hemşehrilerimizin toplumsal hayata entegrasyonu sağlayacak önemli bir eğitim programı daha hayata geçiriyoruz. Bugün burada açtığımız bu kursumuzla buradaki büyüklerimiz hem bir meşguliyet hem bilgilerini, tecrübelerini bize aktarmış olacaklar. Bu duygu ve düşüncelerle atölyemizin hayırlı olmasını diliyor. Buradaki bütün büyüklerimin hürmetle ellerinden öpüyorum. Sizlere hayırlı ve huzurlu bir ömür diliyorum. Saygılar sunuyorum.